Samsun İlkadım Rotary Kulübü bu yıl 11.sini düzenledikleri Discovery Anatolia projesi kapsamında 11 ülkeden 11 öğrenciyi ağırlıyor. Yabancı öğrencileri ağırlamanın ve şehrin tanıtımına katkı sağlamanın mutluluğunu yaşadıklarını söyleyen İlkadım Rotary Kulübü Başkanı Akın Kıyıcı, öğrencilere kenti gezdirdi.
Mezar odası burası.
There's an underground tomb.
Başkan Kıyıcı proje hakkında şunları söyledi.
Etkinlik hakkında bile.
Evet, Samsun İlkadım Rotary Kulübü olarak bu yıl 11.sini düzenlediğimiz Discovery Anatolia projemiz etkinliklerini gerçekleştiriyoruz. 11 ayrı ülkeden 11 öğrencimiz katıldı. Bunların 4'ü erkek, 8 tanesi, 7 tanesi kız. Projemizin amacı adından da belli olduğu gibi Türkiye'yi bu yurt dışından gelen öğrencilerimize tanıtmak. Samsun'umuzun da en güzel, en nadide köşelerini burada arkadaşlarımıza gezdirmeye ve göstermeye çalışıyoruz. Atatürk'ün ayak bastığı iskelemizden tutun da heykeller, Bandırma Vapuru, yapılmış olan aslanlı heykeller, Amazon Parkı, bunların hepsini tek tek gezdiriyoruz öğrencilerimize ve siz de resimlerden anlayacağınız gibi yüzlerindeki mutluluktan bunu hissedebilirsiniz. Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Biz Samsun'un içinde yaşıyoruz ama bu güzellikleri bu turlarla beraber hissedebiliyoruz.